Merhabalar, Accessland'e hoş geldiniz. Bugünkü videomuz kendini sevme bilimi ve kanıta dayalı faydaları hakkında. Kendini sevme çoğu kişi tarafından nafile, hatta narsistik bir arayış olarak görülebilir. Ancak kendini sevmenin zihinsel sağlığınız, öz saygınız ve genel yaşam memnuniyetiniz üzerinde olumlu birçok etkisi olabileceğini gösteren pek çok bilimsel kanıt vardır. Modern toplum insanlar üzerinde o kadar çok baskı yaratıyor ki bu ister statü, zenginlik veya güzellik elde etme baskısı olsun, bazen başarısızlıklarımıza odaklanmak ve büyüdüğümüz alanları görmezden gelmek daha kolay olabiliyor. Bu mükemmellik çabası psikolojik güvenlik, arkadaşlık ve kişisel yaratıcılık gibi temel ihtiyaçlarımızı karşılamayı maalesef unutmamıza neden olabiliyor. Kendini sevmek bencillik değildir. Kendini sevmek isteklerimizle değil ihtiyaçlarımızla ilgilenmemiz gerektiğini kabul etmek ve başkalarının mutluluğunu önceliklendirmek için ihtiyaçlarımızdan fedakarlık etmek yerine kendimizi iyileştirmeye çalışmakla alakalıdır. Kendi kendine pozitiflik önyargısına gelince, günümüzde kendini sevme tanımı, narsizm ve bencillik gibi geleneksel olumsuz çağrışımlardan uzaklaşmıştır. İnsanların duygularını ve zihinsel sağlıklarını daha iyi yönetmelerine yardımcı olabilecek bir pozitif psikoloji uygulaması olarak görülmektedir. Beyin ve Davranış Araştırma Vakfı Başkanı Jeffrey Borstein'ın ifade ettiği gibi, kendini sevmek, fiziksel, psikolojik ve ruhsal gelişimimizi destekleyen eylemlerden kaynaklanan kişinin kendisine olan takdiridir. Kendini sevmek, kendi refahınıza ve mutluluğunuza büyük saygı duymak anlamına gelir. Kendini sevmek, kendi ihtiyaçlarınızı karşılamak ve başkalarını memnun etmek için kendi refahınızı feda etmemek anlamına gelir. Kendini sevmenin bilimsel terimi, insanların kendilerine ortalama nüfusa göre daha olumlu kişilik özelliklerine sahip ve daha olumlu davranışlar sergileyen kişiler olarak değerlendirme şekli olarak tanımlanan öz olumluluk yanlılığıdır. Bu öz olumluluk önyargısını geliştirmenin kanıta dayalı birçok faydası vardır. Her ikisi de Tufts Üniversitesi Psikoloji Bölümünden araştırmacı olan Eric Fields ve Gina Kuperberg şunları açıklıyor. Olumlu önyargılı özgörüşlerin sağlıklı psikolojik işleyişin temel bir bileşeni olduğu, öz saygıyı, motivasyonu ve kararlılığı etkilediği ileri sürülüyor. Kendini sevmenin veya kendine olumlu bakma önyargısının kanıta dayalı faydalarından bazıları şunlardır. Daha iyi zihinsel sağlık, daha fazla kendini kabul etme, daha yüksek benlik saygısı, daha fazla motivasyon, daha güçlü kararlılık, ve artan kişisel farkındalık. Daha az kaygı, daha iyi uyku. Harika haber şu ki bazı insanlar için diğerlerine göre daha zor da olsa herkes kendini sevmeyi öğrenebilir. Peki kendini sevmeyi uygulamanın yolları nelerdir? Temelde kendini sevmek çoğunlukla içimizdeki eleştirmeni yönetmekle alakalıdır. Böylece başarısızlıklarımıza dair daha incelikli bir bakış açısı geliştirebiliriz ve tüm çabalarımızı ve kişisel gelişimimizi kendimize karşı nazik, sevgi dolu ve saygılı bir şekilde takdir edebiliriz. Şimdi kendini sevmeyi uygulamanın 5 yolunu sizinle paylaşalım. İlki, olumsuz kendi kendine konuşmalardan kaçınmak. Doktor Kristin Neff kitabında şunu soruyor. Bir kusuru fark ettiğinizde veya bir hata yaptığınızda kendinize karşı nasıl bir dil kullanıyorsunuz? Kendinize hakaret mi ediyorsunuz yoksa daha nazik ve anlayışlı bir ton mu kullanıyorsunuz? Eğer kendinizi çok fazla eleştiriyorsanız bu size kendinizi nasıl hissettiriyor? Kendinizle içsel olarak nasıl konuştuğunuza dikkat etmek, öz sevgiyi nasıl geliştireceğinizi öğrenmenin en önemli adımıdır. İkinci adım kişisel ritüeller yaratmak. Alışkanlıklar ve ritüeller arasındaki temel fark ne kadar farkında ve niyetli olduğunuzdur. Ritüeller derin bir amaç duygusu taşıyan anlamlı uygulamalardır. İster egzersiz yaparak vücudunuza sevgi gösterin, ister meditasyon yaparak zihninize sevgi gösterin. Yoğun gününüzden kişisel gelişim ritüellerine mutlaka ama mutlaka zaman ayırın. Üçüncü basamak, sağlıklı sınırlar belirlemektir. İş yerinde veya günlük yaşamınızda etrafınızdaki insanlar zamanınıza saygı göstermediğinde veya değerinizi kabul etmediğinde kendinizi sevmek zor olabilir. Otomatik evet otopilotundan çıkmak ve kendinizi ve enerjinizi korumak için hayır demeyi öğrenmek, kendini sevmeyi uygulamanın güçlü bir yoludur. Dördüncü yol, kendinize karşı şefkatli olmak. Kendine şefkat, diğer insanlara karşı şefkatli olmaya çok benzer. Acı çektiğinizi fark etmek ve kendinize anlayış ve nezaket sunmaktan ibarettir. Doktor Kristin Neff'in belirttiği gibi daha sağlıklı ve mutlu olmanızı sağlayacak şekillerde değişmeye çalışabilirsiniz. Ancak bu değersiz veya kabul edilemez olduğunuz için değil, kendinize değer verdiğiniz için yapılır.
Bazen işler planlandığı gibi gitmez. Kendinizi suçlamak yerine bir bilim insanı gibi başarısız olun ki bu başarısızlıklardan ders alıp bunları kişisel gelişim için bir fırsat olarak kullanabilin. Öz değerlendirme, günlük tutma pratiği, haftalık inceleme veya güvendiğiniz bir arkadaşınızla son deneyimleriniz ve karşılaştığınız zorluklar üzerine düşünmek için düzenli bir toplantı şeklinde olabilir. Gördüğünüz gibi sadece birkaç değişiklik daha fazla öz sevgiyi besleyebilir. Bu değişiklikleri uygulama bu kadar basit olabilir. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Bizimle kalın, Accessland'de kalın. Sosyal medyadan ve YouTube'dan bizi takip etmeyi unutmayın.